Acil bir durumumuz var. Tırnaklarımı kesiyoruz. Tırnaklarımı neden kesiyoruz? Çünkü temizlik yapacağım. Hani duydun mu? Temizlik yapacağım. O yüzden kısaltmam gerekiyor. Hiç de istemiyorum kısaltmak ama kısaltacağız. Bugün bu yüzden buluştuk. Hoş geldiniz. Siz ne yapıyorsunuz? Siz de tırnaklarınızı kesmek zorunda kaldınız mı? Bir tırnak daha çıkmış. Asıl kırıcı olan da hepsi bu kadar sağlıklıyken kesmek zorunda kalmak. Çünkü neden biliyor musunuz? Ben o temizliği yaparsam bu tırnaklar kırılacak. Kırılma anını yaşamak istemiyorum. Ben kendim keseceğim. Öyle de bir insanım. Öngörülü. İlk şeyi sizle atalım. Yarısı yarısı. Tırnaklarım kısayken de beni sever misiniz? Kısa dediğim de bu kadar kısaltacağım. Yani yine de kısa bu arada. Güzel oldu ya. Eşit değil ama güzel. Şimdi öncesi sonrası yapalım. Bu öncesi, sonrası, öncesi, sonrası. Baş parmaklarımı kısa keseceğim. Çünkü bunlar uzayınca mesaj yazamıyorum. Mesaj yazmam lazım. Genel olarak mesaj yazmam önemli. Ben tırnaklarını genel olarak törpülemeyi seven bir insan değilim. Törpü sesinden çok rahatsız oluyorum. Sadece şu anda bu takılmalarını almak için törpüleyeceğim. Allah ne verdiyse törpülüyorum. Öyle tek yön, çift yön pek önem vermiyorum. Genelde tırnaklarımı ojeliyken şekillendiriyorum. Çünkü ya benim için ojeliyken nasıl göründüğü daha önemli. Bazı insanlar tırnaklarını törpüyle kısaltıyor. Benim öyle bir sabrım yok. Hiç öyle bir sabrım yok. Gerçekten. Eminim törpüyle kısalttıklarında daha az çatlak ve kırılma yaşıyorlardır. Ben şu an böyle pataküte bununla kısalttım. Yamuk musun? Kısa tırnak anlayışım sizi tatmin etmemiş olabilir. Ama ben daha büyük kırılmalardan kendimi korumak için şu anda bu tırnak kesme seansını yaptım. Oje değişimi yapmayacağım. Çünkü şu an hala ojelerim çok güzel gözüküyor. Tüm bu kırmızıların kodlarına ulaşmak için de profile bakabilirsiniz. Tüm kırmızı ojelerimi paylaştığım bir Reels videosu da hazırlamıştım. Bu tarz daha fazla video görmek isterseniz beni takip edebilirsiniz.